Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere bu arkadaşların burada takıldığı anı göstereyim dedim. Böyle geliyorlar. Beni izliyorlar buradan. Değil mi kızlar? Beni mi kesiyorsunuz oradan? Evet arkadaşlar, bugün eee, şu kırık yumurtaları tavuklara vereceğim. Şöyle. Bunu kırmak harbiden zor. Çok ince bir kabuğu var ama zarı çok kalın. Şöyle yani elimi kirletmeden yapayım derseniz birazcık hayal kırıklığına uğrarsınız. Çünkü zorluyor gerçekten böyle açmadan, hele ki tek elle yapıyorsanız benim gibi böyle iyice bulaştırmadan açamıyorum. Açılmıyor. Şöyle siz de görün nasıl saldırıyorlar buna. Hı. Şöyle şuradan birkaç tane de sağlamlardan kırayım. Çünkü tavuk sayımız çok. Bıldırcınlar da yiyor. Ben bunu haftada bir kere veriyorum. Birkaç tane tavuktan anlayan, kuş besleyen, hem kuşçu hem tavukçu olan arkadaşlar iyi bir şey yaptığımı, bunun çok faydalı olduğunu söyledi. Ya bir kere sadece kırılmıştı, öyle bir önlerine atmıştım. Baktım öyle acayip yiyorlar. Ondan sonra sormuştum o arkadaşa. Çok iyi yaptığımı söylemişti. Evet. Ondan sonra böyle vermeye başladım. Bir koyuyorum önlerine. Öf. Saldırıyorlar resmen. Şöyle bırakalım, siz de görün hep beraber. Aha, yumurtlamışlar kapının önüne. Hoppala, bakın şimdi. Bak. Su içer gibi lıkır lıkır içiyorlar. Bak. Lan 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 döktünüz lan döktünüz lan kamiller. Hata ben de yanlış yere koydum. Yere koyacaktım onu. Sen orada bile nasıl saldırıyorlar? Bak. Kapış kapış gidiyor resmen. Allah, bu yumurtayı da kırdım. Oğlum ayağımın altına niye yumurtluyorsunuz lan? Dur şunu da dökeyim oraya.
Bağırma lan. Bak buraya da yumurtlamışlar. Görmeyeceğim, bunu da kıracağım. Şimdi yumurta toplayalım. Ki ben kırmasam da onlar kırıyor çünkü toplamayınca. Gördünüz değil mi? iki dakikada silip süpürdüler. Hiçbir şey kalmadı ortada. Şöyle gidelim. Şurada bir tane gördüm. Hop, şunu alalım. Var mı burada başka? Yok. Şurada var mı? Yok. Bu kadar mı lan? Vay arkadaş. Ha, şurada da varmış. Şunu da alalım. Şuralarda yok. Lastiğin içinde. Yok. Bir taneyi ben kırdım. Bir tane de koyduk. Ha, şurada da varmış. Ya top kumla aynı renkte ya, gözükmüyor. Kamufle oluyor yumurtalar resmen. Şöyle bir dolaşalım. Şuraya da bir gidelim. Lan safsirikler, yumurtalar gitti. Siz burada kaldınız enayi gibi. Hadi gidin siz de yiyin biraz. Yürü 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 yürü. Hadi. Burada bir şey yok. Bak. Bak kafama düşecek. Kafama düşecek. Deniyor. Allah'ım yarabbim. Evet. Yemimiz bayağı azalmış. Evet, yem koymamız lazım. Şöyle bir sallayalım. Ha. O da gitti cama kafa attı. Evet arkadaşlar, bugünkü videoyu burada başlattık. Terasta bitireceğiz. Niye terasta bitireceğiz? Çünkü e, geçen teras videosunu izlediyseniz orada şey demiştim. Boş olan saksılara biber ekeceğim demiştim. Biberleri aldım. Şu an arabada. Onları götüreceğim birazdan. Onları ekeceğim. Size videoyu kapatmadan önce e, civcivlerin de son durumunu göstereyim. Kuluçkayı da göster- kuluçka makinesini de göstereyim. Ondan sonra videoyu kapatırız. Hala içmeye çalışıyorlar bakın. Dibinde kalanı yalıyor. Ya öyle bir oluyor ki bir saat sonra geleyim o kap kupkuru oluyor. Yani yalıyorlar resmen. Evet. Şöyle çayımız da kaynıyor. Şunu kısalım. Videodan sonra çayımızı demleriz. Sen iki dakika dur şöyle. Evet, gidelim öbür tarafa. Şöyle. Önce kuluçka makinesinden başlayalım. Kuluçka makinesinde her şey şimdilik yolunda. dört gün sonra ak mı kara mı her şey meydana çıkacak.
Kuluçka makinesindeki yumurtalardan, yani şu tavuk yumurtalarından tek şüphem kargoyla gelmiş olması. Gönderen kişi de uyardı. Birkaç yerde de okudum. Kargoda çok sallandığı için yumurtalar bozulabiliyormuş. Bir ondan şüpheliyim. Başka türlü her şey yolunda gibi gözüküyor. Eğer ondan dolayı bir aksilik çıkmazsa büyük ihtimal tavuk yumurtalarının hepsi doluysa eğer, yani horoz eşleyebilmişse tavukları, hepsinin dolu çıkması gerekiyor. Bıldırcın yumurtaları da bizim bıldırcın, erkek bıldırcınların foyası meydana çıkacak. Eğer boş çıkarsa hepsi, bizim erkekler bir işe yaramıyor demektir. Onları eleyebiliriz. Zaten eğer eşleyemedilerse bıldırcınları ses yapmaktan başka bir işe yaramıyorlardır. O yüzden onları eleriz. Gelelim civcivlerimize. Civcivlerimizdeki son durumda aynen bu şekilde arkadaşlar. Altındaki tahtayı çıkartıp daha bugün temizledim. Sabah temizledim. Hatta sabah bile değil ya. üç dört saat oldu. Bakın gene yiyip yiyip yapıyorlar. Başka bir şey yaptıkları yok. Bunları ne zaman alacağım, ne yapacağım bilmiyorum. İnşallah onlar çıkıma hazır olduğunda bunlar da artık olmuş olur da. Ya bence oldular çünkü renkleri falan her şey oturdu iyicene ya. Ya bence artık koyabiliriz oraya ama akşam da hava çok soğuk oluyor. Ben kestiremiyorum. Arada kalıyorum. Bir de benim yüzümden hayvanlar ölürse işte o zaman vicdan azabı çekerim. Şimdilik bunlarda da durum bu şekilde arkadaşlar. Evet, videoyu durduruyorum. Terasta devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Terasımıza geldik. Şöyle çileklerimiz olmuş. Acayip güzel duruyorlar. Şöyle kendiliğinden büyüyen domatesler hiç dokunmadan, yani çıktığından beri dokunmadığım domatesler bayağı irileşti, böyle kocaman oldular. Ama oradan alıp saksıya ektiklerim olduğu gibi durdular. Biraz büyüdüler gerçi, olduğu gibi durmadılar da. Şu an son durum bu şekilde. Yağmur yağdı, o yüzden toprak ıslak. Yani ben terası yaptım, yaptığım günden beridir yağmur yağıyor. Yağmur iyi geliyor ama. Yeni yeni filizler çıkmaya başlamış gülden. Şunları da kesmem lazım. Onlar bayağı solmuş.
Şimdi ne yapacağız? Bu biberleri ekeceğiz. Ne var burada? Ee, acı kıl biber, tatlı kıl biber. Bir de neydi o biberin ismi? Kapya biber. İki tane kapya biber var. Geçen sene de ekmiştim ama tohumdan ekmiştim. Onlar tutmadı. Bu sefer direkt fidesini aldım. Şimdi şuralara onları ekeceğim. Şu boşlara da, tüm boşlara biber ekeceğim şu anda. Sonra videoyu tekrardan başlatacağım arkadaşlar. Ekimlerimizi yaptık. Can suyumuzu da verdik. Şimdi şöyle bir şey oldu. on iki tane boş saksımız vardı. Ben de adamdan on iki tane fide istedim. Adam da güzellik yapmış. on üç tane fide göndermiş. on iki tane saksı, on üç tane fide. Çık işin içinden çıkabilirsen. Sonra ben bir tane saksıya iki tane ekmek istemedim. Geçen senelerde hep öyle yapıyordum. Biberler çok büyümüyordu. Bu sene öyle yapmak istemedim. Tam böyle hangisi en büyük ona ekeyim diye düşünürken bir tane daha boş olduğunu fark ettim. O da şu. Orayı şu tel var diye sulamak çok zor oluyordu. O yüzden hiç saymıyordum onu ben. Kafamdan çıkartmışım. Sonra o tarafta bir, bir şey ararken onu fark ettim. Dedim bunu da buraya ekeyim. Kocaman toprak. Bakalım o nasıl olacak. Şöyle onu da sulayalım. Etrafta duran kuru otları da üstüne serptim. Ya burası güneş bakımından biraz sıkıntılı. Güneş buraya az geliyor. Sadece sabah saatlerinde güneş şuradan doğduğu zaman bir birkaç saat vuruyor. Yeterli olur inşallah. Bakacağız, göreceğiz. Şöyle biraz köküne doğru bol bol su verelim. Şöyle üzümümüzün de toprağını tekrardan kazdım, havalandırdım. Onu da biraz sulayalım.
Kızım da çilekleri toplamış. Böyle bugünün hasatı. Daha hala var toplamadıkları tabii. Hadi git kızım, suyu kapat. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bugün dükkanda başladık. Tavukların yanında. Videomuzu terasta bitiriyoruz. Bütün saksılar doldu. Şöyle hepsini tekrardan göstereyim. Bunlar da büyüyorlar. Gül fidelerimiz, pardon gül fidanlarımız bunlar. Domateslerimiz büyüyor. Domatesler de acaba bu kadar sık olunca domates verecek mi? Seyrek seyrek bakın şöyle şuralarda çıkmış. Bakalım bunlar böyle çoğalacak mı? Evet arkadaşlar, bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.